Evet. FiskoBirlik standı önündeyiz. Hemen giriş danışmanın karşısına koymuşlar. Çok stratejik bir noktadır. Burayı herkese vermezler. Görmüş olduğunuz gibi Fiskobirlik'in çayı, fındık ezmesi ve tirebolu 42 çay satışı yapılıyor. Hem tadabiliyorsunuz. Millet sıraya girmiş durumda burada. Çay fiyatı 20 lira olduğu söyleniyor. Şu çay 20 lira kiloluk.
Evet.
Elinizde tuttuğunuz 13 lira.
13.90 13 lira, evet.
Beyefendi elinde tuttuğu ne kadar?
13.
Yok. Sonra çekip yayınlayacağım. O 20 lira, bu 40 lira mı?
40 lira.
40 lira. Evet, fiyatlar da bu şekilde. Biz de girip alacağız ama biraz sonra alacağız. Başka bir saniye. Şu ürünleri bayağı ürün çeşidi var. Ve herkes paket paket ekmek alırmış gibi fındık alıyor.